Almanya'da Köln'deyiz. Buradaki Türklerle tanışacağız, yakın durmaya çalışacağız, tanımaya ve sizlere tanıtmaya gayret edeceğiz. En nihayetinde buradaki dostlarımıza mikrofon senin diyeceğiz ve onları sizlerle baş başa bırakacağız. Mikrofon Senin başladı. Köln'den selamlar, hoş geldiniz. Ve tanış olmak istediğimiz ilk dostumuz, büyüğümüz, adınızı alabilir miyiz?
Adnan Girgin.
Adnan Girgin.
Evet.
Evet. Nerelisiniz?
Bartın.
Bartınlısınız.
Evet.
Nesiyle meşhur? Bir ilk aklınıza gelen.
Bartın'da çilek var. Bizim bir karalahana dediğimiz mancar derler yerel dille. Mancarımız meşhurdur. Sarmamız meşhurdur.
Peki bunu kimseyle paylaşmayacağım. Bu özel bir bilgi. Oradan geliyor mu? Yani mancarı geliyor mu? Sarması geliyor mu?
Yok, burada yetiştiriyoruz.
Çileği?
Bahçeleri olanlar var akrabalardan. Bahçeye dikiyorlar. Yetiştiriyoruz. Kış günü toplayıp pişirip yiyoruz yani. Belki seyircilerimiz arkamızdaki manzarayı merak ederler. Meşhur Almanya'nın Ren Nehri. Gemi taşımacılığı da bu nehirde yapılıyor.
Avrupa'da Türk olmak nasıl bir duygu? Nasıl ifade edelim?
Ya tabii ben 1990 yılında buraya gelmiştim. O zamanlar biraz zordu bu yabancı şu bu ama şahsen ben 32 yıldır buradayım. Yabancı olduğumu hissetmedim. Bunu açıkça söyleyeyim. Ha, bu şu anlamada gelmiyor. Yani yabancı düşmanlığı yok anlamına gelmiyor. Bu belki sizin kişiliğinizle de alakalı, girdiğiniz ortamla da alakalı, bulunduğunuz toplum, hatta şehir, mahalleyle de alakalı bir şey. İlk başlarda tabii yabancılık hissettik, kendimizi gurbette hissettik. Ama şunu açıkça söyleyeyim ki herhalde 10 yıldır gurbet kelimesi burada kalktı. Artık burada yaşayan kardeşlerimize sorduğumuzda hiçbiri gurbet kelimesini kullanmaz. Belki ilk nesil kullanırsa kullanır. Artık iki tane vatanımız oldu.
Evet.
Biri Türkiye, biri Almanya, işin gerçeği. Hatta yeni nesile sorarsanız 1,5 vatanda diyebiliriz. Birincisi burası, yarımda öbür taraf.
Çünkü burada doğdu, büyüdü doğal olarak.
Burada doğdu, büyüdüler. Bütün çevreleri burada, akrabaları burada.
Efendim Almanya Köln'deyiz ve yanımızda çok kıymetli bir hanımefendi var. Kendisini tanımak isteyeceğiz. Sizlerle tanış olmasını arzuluyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür iyiyim. Teşekkür ediyorum.
Tanıyalım mı sizi kısaca?
Evet, adım Demet Akdemir. 47 yaşındayım. 20 yıldır Almanya'da yaşıyorum. Almanya doğumlu değilim. <laughs> Türkiye'den evlilik yoluyla geldim. 20 yıl oldu. İki tane kızım, iki tane de kedim var. <laughs>
Sizin gözünüzle Avrupa'da Türk olmak nasıl bir duygu?
Buraya geldiğim zaman Almanya'da hayat çok durgun ve monoton gelmişti bana. Tabii ki başlarda çok sıkıntılar yaşadık. Dil sorunudur vesaire ama öyle çok aman aman bir şeyle karşılaşmadım işin gerçeği. Yeter ki hani Almanlarla olan diyaloglarınızda saygılı, seviyeli, onların anlayacağı şekilde konuştuğunuz zaman bir sabah karşılaşırsınız, günaydın demeniz, gülümsemeniz onlar için çok büyük bir şey. Buradaki Alman yaşlı toplum özellikle sevgiye ve çok muhtaç, muhabbet etmeye çok muhtaç insanlar. Onlara o şekilde yaklaştığımız zaman hani siz Türk müsünüz, şöyle misiniz? Ya şimdiye kadar böyle hiç olumsuz bir şeyle karşılaşmadım diyebilirim. Bu yüzden de mutluyum burada yaşamaktan.
Evet.
Onlarla bir problemim yok yani. Seviyorum ben, çok seviyorum.
Efendim Mikrofon Senin Köln bölümünde yanımızda çok kıymetli bir beyefendi var. Mihmandarımız, mihmandar, misafir eden. Ne güzel bir kelimedir. Çok uzun zamandır kullanılmaz hale geldi ama olsun. Tanıyabilir miyiz sizi?
Merhaba, ben Hacı. Almanya'nın Köln şehrinde kalıyorum. 26 yaşındayım. 13 sene önce geldim Almanya'ya.
Kim vardı burada?
Babam 26 senedir burada. Babam 13 sene sonra bütün aile birleşiminden dolayı hepimizi Almanya'ya getirdi.
Anne burada mı?
Hadi burada.
Kardeşler.
Hepsi burada. İlk Almanya'ya geldiğimde okula gittim. 13 yaşındaydım. 18'e kadar okuma mecburiyeti var. Okudum. Üniversiteye gittim. Üniversitemi de bitirdim. Ve daha sonra da işte burada babamla birlikte, ailemle birlikte bir mekanımız var. Bunu işletiyoruz.
Avrupa'da Türk olmak nasıl bir duygu?
Ya kesinlikle bir psikolojisi var. Kimi zaman mesela Alman şeylerine gittiğimizde kendimizi biraz böyle yabancı hissediyoruz. Yani oysa ki 13 senedir buradayız. Ama gene de ona rağmen kendimizi biraz yabancı hissediyoruz. Tam olarak nasıl davranacağımızı bilemiyoruz. Ve işte ya da hangi davranış sonuçlarımız neler olur onları bilemiyoruz. Ondan dolayı yani biraz rahatlık eksikliği var.
Efendim Almanya'nın Köln şehrindeydik. Mikrofon senin dedik ve tanımadığımız insanlarla tanıştık. Onların duygularına şahitlik ettik. Onların duygularına aracı olmaya gayret gösterdik. Bir sonraki programda belki de sizlere mikrofon senin demek için oralara geliyoruz. Görüşmek dileğiyle Almanya'nın Köln şehrinden tekrar selamlar. Hoşça kalın.